Yaşın ilerlemesiyle ve yerçekiminin etkisiyle göz kapaklarında sarkmalar olması son derece doğal bir süreç. Sadece üst kapakta değil, alt kapaklarda da aynı süreç devam edebilir. Bir fıtıklaşma ve cildin sarkması söz konusu olabilmektedir. Bu gibi durumlarda yapılacak işlem göz kapaklarındaki fazla derilerin alınması, fıtıklaşan bölgelerde hem o fıtıklaşan yağların çıkarılarak o bölgedeki basıncın azaltılması hem de fıtıklaşma bölgelerinde bir onarım yaparak yeniden fıtıklaşmayı önlemek olmalıdır. Bu bölgelerde yapılan operasyonlarda özellikle üst kapağında tam kıvrım yerinde bir iz kalmakta. Göz kapağı çok ince deriden oluştuğu için bu izler son derece belirsiz olmakta ama çok yakından bakıldığında tabii görülebilmektedir. Alt kapakta ise hemen kirpiklerin dibinden yapılan bir iz söz konusu oluyor. Özellikle yanlarda izler devam ediyor ama bu izler kaz ayakları çizgilerine uyduğu için kolay kolay görünmez, belli olmaz. Hastaların herhangi bir şekilde çevresindeki insanlar tarafından fark edilen izler değildir. Göz kapağı ameliyatları hastayı gençleştirmekten ziyade dinçleştirmeye yarar. O çok önemli bir konudur. Gerçekten yorgun bakan gözler daha dinç, daha dinamik bakmaya başlar göz kapağı ameliyatından sonra. Ameliyattan sonra 1-2 günlük süre iyileşme süresidir. Genellikle bir hafta sonra hastalarımız normal hayatlarına dönebilirler. Hatta işlerine başlayabilirler. Lens kullanan hastalarımız da bir kere bir hafta sonra lenslerini takabilirler. Tabii ki ameliyattan sonra göz yaşı kurumaları olabilir. Bunlar için bizim kullandığımız bir takım tedaviler söz konusu olabilir. Ama bunların hepsi geçicidir. Sonuçta bir hafta sonra gayet güzel bir hale gelebilir. Ödemlerin geçmesi, tamamen düzelmesi ise her ameliyatta olduğu gibi 6 aylık bir süreç alabilir.